Damla podyumda olacak. Bakalım stil ikonunda o kaç puan alacak bugün?
Qué rico está, baila bien pegadito. Qué rico mueve, mueve ese cuerpito. Qué rico está, baila bien pegadito. Qué rico mueve, mueve ese cuerpito. Tú me tienes loco, me tienes friki. Ay, moviendo ese tiki tiki, te voy a capturar como a Pokémon. Es que tú eres mi obsesión. Soy diabético sin insulina, delirando en cada esquina por tu amor.
Hoş geldin.
Merhabalar.
Düşüyordun yine. Bir şurada yürümeyi öğrenemedin. Geldin gidiyorsun. <laughs> Tabii kim gider belli olmaz ama. Bence beyaz balina ayrılır aramızda. <laughs> Ay sana söylüyorum.
Sen gidiyorsun bugün.
Var mı arkadaşlar bir yorumunuz? Hayalete.
Geldiği en güzel halde bence.
Aynen, geldiği en güzel
Keşke son güne bırakmasaydı.
Ayağı görmesek, çanta da yok zaten.
Çantamı lavaboda.
Saçları ne oldu?
Neyi unuttun?
Saçları ne oluyor?
Leopar mı dedin?
Saçları ne oldu?
Lavabo.
Saçımı boyatamadım.
Boyatmayacaksın da çünkü yeme bizi.
Ayakkabına bakayım.
Söyle.
Çantan yok, tek parça bir şey var üstünde. Ayakkabın çok kötü, saçların da düşmüş. Bence sen de pek mutlu değilsin. Sana kötü yorum yaparken içim böyle acıyor nedense. Sessizsin, cevap vermiyorsun ya.
Onunla alakası yok ya, yapabilirsin.
Kendimi çok gaddar hissediyorum. Gerçekten.
Yok yok hayır. Ne alakası var?
Kırmızı yakışmış ama.
Ben de elbiseni hiç beğenmedim. Ayakkabılarını da aynı şekilde, saçlarını da. Ama geldiğin en güzel hali Damla.
Alalım seni böyle.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldin. Elbisenin rengi o kadar güzel ki. En sevdiğim kırmızı budur. Yani eksiksin. Bence çok özenmeden gelmişsin sen. Okey, senin tercihin. Bu kadar.
Ben de rengini beğendim elbisenin. Biraz da dar olması gerekiyor bu elbise. Tam oturması gerekiyor vücudunda. Saçlarını da beğenmedim. Çok özensiz buldum. Özenmedim. Neden bilmiyorum ama
Yaptım aslında ama olmadı.
olmadı. Kalırsan daha iyi kılıflarda seni bekliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Aslan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Saçını bence zaten bizi dinleyip yapmayacaksın. Bana da öyle geliyor. Çünkü yani kalmak istiyorsun gibi gözükmüyor. Yani sen bu yarışmada olmak istemiyorsun gibi. O öyle bir enerji veriyorsun bana. Bence sen bugün elenmek istiyorsun. Bana verdiğin enerji bu.
Öyle mi? Öyle düşünüyor musun?
Göreceğiz bunu.
Hayır, kendi istiyor mu ona soralım.
Yani kendim istiyor muyum derken yarışmak için geldim buraya
Eğlenmek istiyor musun?
Evet.
Okey.
sonuçta.
İstemiyorum.
Ama
Hani
Tamam, peki.
%100 bence durumu bir türlü kendine adapte edemedin.
evet.
Acaba sonradan gelen kızlar...
Öyle mi oluyor? Ben de bunu soracaktım. Dışlanmış gibi mi hissediyorsun? Size sormadım ki.
Sen sonradan mı geldin?
<laughs> Size sormadım.
Sen her lafın içindesin de.
Ha yok, ondan değil.
Damla'ya sordum.
Hep içeride çok iyi
Öyle mi hissediyorsun?
Biz Damla'yla konuşuyoruz.
anlaşıyoruz.
Ya buraya senden sonra da yeni kızlar gelecek.
Ya tabii sonradan gelince şimdi öncekiler gibi olamıyorsun. Çünkü aynı derece yürüyemiyorsun. Aynı derece bir şeyleri öğrenemedim.
Ama sen çalışırsan yürürsün. Sen yürümeyi çalışıyor musun mesela?
Uğurkan seninle uğraşıyor.
Evet yani
Eminim. Yardım ediyor.
Ama saçımı değiştireceğim bu arada. Çünkü sizin gibi güzel hani fikirli
lütfen değiştir.
Bence o zaman ilerleyen günlerde saçını görelim.
insanlar.
Evet.
Şimdi var mı ekleyeceğim bir şey?
Şöyle şu saçını bir geri atsana, bir toplasana, şöyle bir tut yani en azından öyle görmeyeyim.
Tamam.
Çünkü elbisen gerçekten kötü değil.
Hı hı.
Sadece yani yürüyüşünle ve taşımıyorsun.
Şimdi bak, o zaman bir şey göstermek istiyorum.
Elbiseyi taşıyamıyorsun ve
Balık elbise, bu hazır giyimden bir elbise mi?
Yok, bu benim kendim ama ben kilo almıştım o zaman.
Hayır, hazır giyimden mi aldın? Yani gittin bir mağazadan mı, online'dan mı,
Diktirmedin.
Ha yok, diktirmedim.
nereden aldın?
Ama tam oluyordu bana
bir de o
Okey.
normalde.
gren gözüküyor oradan deminden beri o beyaz şey beni çok rahatsız
Bak şimdi.
Evet, darladığın zaman da
ediyor ya içindeki.
Balık elbise giydiğinizde mutlaka şu formun oturması
bambaşka bir şey oluyor.
Mutlaka nefes almayacaksın.
gerekiyor. Ama bu arada terzilerinize giderken de mutlaka söyleyin. Mesela bu 8 parça bir elbise. Tüm o 8 parçadan da aynı oranda alarak daraltmaları gerekiyor. Yoksa bunu iki taraftan alıp daralttığınızda asla formu düzgün olmuyor.
Formu bozulur.
Balık elbise alırken çünkü bir kadının
İki tarafımı daraltacaklar.
Kaç vereceksin bana?
8.
8 tüm dikişlerden aynı oranda alması gerekiyor.
Dikişler olduğu yere.
Anladım.
Yani toplamda 4 santim alacaksa o 8 dikişe pay etmesi gerekiyor. Çünkü doğru balık giyildiğinde al sen 42-44 bedensin. Benim balık elbise diktiğim mesela ben açıyorum yılda 300 tane elbise dikiyorsam balık, bu 300'ün 250'si 38 beden ve üstü. Doğru balık kadını daha zayıf ve daha şey gösterir, uzun gösterir.
Daha asil, daha uzun. Puanları
Böyle girdim aslında ama bir şey diyor muydun başka?
Hayır, başka bir şey demiyorum. Sadece hani elbisen okey ama taşımıyorsun gibi geliyor.
Bir şey katmam da lazımdı.
Bir şey var. Hani çantanı unutmanla da ilgilenmiyorum şu anda.
Boş.
Boynundaki falan güzel. Aslında bu elbiseyi böyle çatır çatır şurada yürüyen bir insan gayet güzel taşır. Elbisen kötü değil.
Aslıcığım, elbise onu taşıyor.
Ay ne konuştunuz be?
O kendini elbise taşımıyor.
Hadi puan verin. Hadi.
<laughs> Haydi bakalım. 4 puan.
Teşekkür ederim.
1-4 de benden olsun.
Teşekkür ederim.
Ay biz ne ya her dakika aynı puan.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Ve şimdi az sonra ıslanıyoruz podyumda.
Karaya vurmaya geliyorum.
<laughs> Karaya vuran Gizem, Stil İkonu'nda son yarışmacı bugün.
Mango bajito.
Mango aqui,
Y yo haciéndome loco.
ele me deixa louca, me pega devagarinho, me desperta pouco a pouco.
Se me pega despacito. Me despiertan poco a poco. Dice, ahí esto se prendió cuando dijo, vámonos. Estaba esperando esto más que la final de Game of Thrones. Con esa cara de Tokio, hoy no voy pa' Japón. Vamos a hacer un clic, vamos a perder el control.
Me mata seu tumbal, coração acelerar. Não fiz uma tatu, mas fiquei marcada. #NobraClub, arrasando no TikTok.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sema, ne gülüyorsun? Neden gülüyorsun söyle.
Ya ben <clears throat> Gizem'in yürüyüşü bana komik geliyor biraz. Hani benim burada ne işim var? <laughs>
Çünkü ben zarif bir kız olamıyorum. Haldır huldur yürümeyi seviyorum.
Yo sen çok, hayır zarif bir kızsın sen zaten. Onu demek istemedim.
Sen daha zarif bir kızsın.
<laughs> Ama güldürüyorsun, komik geliyor. Ne güzel ama.
Ama evet, böyle bir hımbıl bir yürüyüşü var yani. O güzel yüz bak, bence gerçekten buradaki en güzel kız sensin yüz olarak. Bana göre. Ama <laughs> öyle bir hımbıllık var ki yürümende. Tesbih çekip şey, az sonra bir tarafını kaşıyacak gibi yürüyorsun, anladın mı?
Tespihle geleceğim zaten bir dahakine.
Hani böyle bir garip bir hal var.
Tespih sayabilir miyiz? <laughs>
En nefret ettiğim şey hayatta.
Yani ben de tespih taşıyacak değilim. Bunun yakıştırılması bile bir hoş değil ama neyse. <laughs>
Söyleyelim.
Ben ayakkabısını ve çantasını bu elbiseye hiç yakıştıramadım. Elbise çok güzel.
Normal şartlarda çantam yoktu Elif'ciğim ama bunu telefonluk olarak düşün. Hani ayıp olmasın diye aldım ve çıktım. Normalde kullandığım bir elbise, çanta takmıyordum.
Elbise çok güzel bir elbise. Çok beğendim, yakışmış. Sadece ayakkabıyı ve çantayı beğenmedim, o kadar. Çok güzel görünüyorsunuz.
Teşekkürler.
Okey, alalım seni. Bizim karaya vur.
En korktuğum <laughs> yer.
İlk ben başlamak istiyorum.
Evet, buyurun.
Konseptimi sormadınız.
Görüyorum, ben söyleyecektim konseptini. Hadi sen söyle.
Tamam, söylüyorum. Four Seasons'ta düğündeyim.
Four Seasons ama.
Evet, orada düğündeyim ama beyaz konseptle. Herkes beyaz, sadece ben değilim.
White Party.
Evet.
Düğün. Hiç öyle bir şey.
Böyle viral oldu bir düğün. Oradan gördüğüm için yaptım zaten.
Okey. Keşke ama kendi vücuduna göre bir elbise seçseydin.
Evet.
Bak, şuradan kestiğimde o kadar güzelsin ki. Şimdi bu dekolte zaten çok zor bir dekolte. Bu dekolteyi sadece sıfır beden biri giyebilir.
Sisi giyebilir, değil mi?
Evet, yani bu çok zor bir şey. Beyaz zaten iddialı bir şey.
38 beden üzeri için. Bu kollar biraz, bak şimdi sen bu kolları giyebilirsin, omuzların düşük senin. Ama bu kolun biraz daha küçülmesi lazım sen giydiğinde. Çünkü bu artık böyle bir kontrolsüz bir noktada. Bak şimdi bu kadar küçülse ve burada değil de bu dekolte burada olsa sen olduğundan şu an 2 beden daha küçük olursun. Arkaya baktığımda yani o kadar kötüler var ki sen onların yanında 10 numarasın. Ama bir daha böyle bir dekolte tercih etme. Bu arada ayakkabın bence olur. Çantanı göreyim. Yani çanta olmaz. Bu arada evet artık şöyle bir şey var. Düğünlerde beyaz giyiyor insanlar. Bence gelinin kız kardeşi çok rahat giyebilir beyaz. Bu ama tabii biraz gelinin özgüveniyle de
Neden peki?
Biraz geline çalma rolü
alakalı.
Trend mi oldu? Ne oldu yani?
gibi.
Ne değişti
Ben bilmiyorum.
Şöyle öyle bir şey.
bizim şeyden?
Ben giymem mesela.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim size.
Ben de giymem mesela.
Ben mesela tek başına beyaz değil de siyah.
Yani
Ben mesela kaç sene, 7-8 sene önce Çırağan'da bir düğün yaptım. Anne beyaz giydi biliyor musunuz?
ama
Ama üstü siyah, altı beyazdı.
şimdi ben Gizem'in dediği konsepte okeyim.
O başka.
Herkes beyaz giyiyorsa giyeyim.
Siyah beyaz.
Ama orada mesela beyaz giyerek dikkat, ay niye giyeyim? Öyle bir sivrilmek istemem yani
Ben de istemem.
Yani
durduk yere.
Aslan Hanım, benim gördüğüm düğün konseptinde damatlar bile bembeyazdı.
Tamam işte
<laughs>
O bir konsept ama.
seninkine okey diyorum. O bir konsept, herkes beyaz. Ama ben diyorum ki çok az insanın bu riski alıp giyeceği bir düğünde ben orada bir sivrilmek istemem mesela.
sanki geline saygısız
Siyah beyaz okey.
Siyah beyaz tabii ki okey.
gibi.
Aynen bana da öyle geliyor.
Ondan dolayı yani geline rol çalma gibi bir şey.
Ben de zaten ailemden bir düğün olsa bu kıyafetle gelinin yanına gitmezdim. Ama benim ablam zengin
Ama kız kardeşinle senin aranda.
Senin konseptin okey.
birisiyle evlenmiş, konseptleri öyle.
Anladık canım, Four Seasons'dasınız. Anladık.
Peki, senle iddiaya girdik biz.
Evet.
Kilo vereceksin. Bir küçük baskül alalım mı? Ama kimseye göstermeyeceğim.
Benim odamdan geldi uğurlu bir baskı.
Aslan kadar zayıf olursun.
Elbisem 2 kilo, ayakkabılarım 4 kilo.
İnşallah, inşallah aslan kadar zayıf olursun.
Kaç kiloydu?
Ben 76 kiloydum.
Söylemeyeceğiz onu.
Ha.
Söylemiyoruz.
Çık bakayım.
Ama ayakkabı?
Ama şu anda çok şey var üstünde. Eksi.
Aa.
Mümkün değil.
Ama buna çok yakışacak hayat.
Ben seni daha zayıf düşünüyordum.
Daha zayıfım o zaman.
Tam söylemiyor ama üstünde ayakkabı yani üstünde 2 kilo at
Üstündeki
Kızın
zaten oradan.
elbise zaten 5 kilo.
yüzü çok. Bu da var.
Tamam ben biliyorum kilosunu söylemeyeceğim. Pazartesiye kadar.
İddiaya mı girdiniz? Nesine Hakan?
Evet.
Siz 3 deyin, ben 5 vereceğim.
Nesine?
<laughs>
Nesine?
Biz de şahit olalım burada.
Nesine?
Bir tane Hakan Akkaya elbisesi.
Waffle diyor ya, gözün çıkmasın ya.
<laughs> Ne waffle'ı be?
Ne alacaksın?
Ay, verme eğer waffle'ına
Ne istersiniz?
Sen benden ne istiyorsun?
gireceksen kilo falan.
İyi düşün Gizem, iyi düşün.
Sizin bir kıyafetinizi istiyorum.
Hah, şöyle.
Tabii ki ne isteyecek?
Sana bir tane İspanyol paça pantolon dikeceğim.
Çok iyi.
Tamam.
Kaç kilo verecek?
Buna da şükür.
3 kilo.
<laughs>
3 kilo verdim. Ne kadar süre?
Pazartesi tartacağım.
Pazartesi kadar. Tamam.
3 günde 3 kilo.
Ama biraz zorlanacak kız ya. Hiçbir şey yemeyecek. Bayılır.
3 gün, pazartesi tabii ki bugün cuma,
Yapma.
Evet, 3 gün.
pazartesiye değil.
Olmaz.
Biz şu an çekime stoklu gidiyoruz ve bir ara veriyoruz bir hafta.
Bir hafta içinde.
Ve bu 5 gün içinde 3 kilo verirsen, geldiğin gün tartacağım seni. Gerçekten 3 kiloyu verdiysen ama yine aynı tartıyla.
Aynen. Bir daha vermeyeceğim.
Bir de onu çıplak tartalım bence giyinirken. Kızlar, Begüm onu bir not al. Begüm.
Begüm kim? Betül hayatım.
Ay Betül, Begüm diyorum.
Betül. Tamam.
Betül onu bir çıplak not al. Kaç kilo? Geldiğimizde ona göre pantolon dikeceğim sana. Hadi yeleğini de dikeceğim. Tek başına pantolon olmaz.
Kilo vermek için çok güzel bir sebep. Hoş geldin canım. Öncelikle ben de elbise çok şeyde beğendim yani, güzel elbise ama Hakan dediği gibi beyaz sana daha geniş gösterdi. Bu elbise tercih etmelisin. Yani çok dekolteli elbisenin o riskli bölgede göstermemelisin. Ayakkabı görebilir miyim?
No.
Beğenmedim ayakkabını. Yani şeyde bu ayakkabının çok fazla bu elbisenin eşlemek bir ayakkabı değil.
Zaten gözükmüyor diye.
Saç makyaj güzel. Sade, en azından bu hareketli kollarından, saçlarından sade tutun. O da güzel oldu. Ama dediğim gibi başka bir seçim yapmalısın. Bu kadar.
Aslan.
Gizemciğim hoş geldin. Ben İvana'nın ve Hakan'ın dediği şeylere full katılıyorum. Çünkü sen böyle bu prenses kol mu?
Karpuz.
Ya bilmiyorum, bana böyle bir prensesi ama böyle bir
Bu karpuz ötesi. Evet, ikisi de.
<laughs> Burası bayağı
prenses ve romantik bir şey hatırlatan. Sen öyle bir kadın
Bal
hibrit karpuz.
değilsin.
kabağı biraz bu.
Yani benim gözümde değilsin.
O dev bal kabağı var ya.
Senin ne suratın, ne tavrın, ne hiçbir şeyin bu kılığa uygun değil. Bu kötü bir şey değil bu arada, benimki de değil. Ha, ben de şunu giysem çok komik durur yani.
Komik.
Gel, çünkü ben de öyle bir kadın değilim.
Minyon tipler giyemez.
Ya minyonlukla da alakalı değil.
İçine kaybolur.
Bu minyon değil al.
Suratım bile o değil.
Anneannem Ordu'dan görüyor şu an seni.
Çok uzun ve zayıf boylu bir kadına bunu yakışır.
Selam olsun, öpüyorum ellerinden.
Yani sen bu kadın değilsin ama baktığımda tabii ki güzel gözüküyorsun ama suratın bile bu elbiseyi giyecek bir tip değilsin sen.
<laughs>
Fazla romantik, fazla masum, fazla prensessin. Ama elbisen güzel.
Teşekkür ederim.
Puana geçiyoruz.
Hadi Ivana.
Ben de 5.
5,5'tan 6 oldu.
Nazarım olsun.
6 veriyorum.
Ederim.
Ne dedi biliyor musunuz?
Ne dedi?
Bilinçli kötü giyindim, aradaki fark biraz kapansın diye dedi.
Evet, konsept bile yapmadım.
<laughs>
Yoksa davul zurnayla halay çektirtirdim.
Geç geç hadi geç.
Bunu daha önce duysaydım 7 verecektim sana.
<laughs>
<laughs>